Herkese merhaba. Şu anda İzmir'de Buca'da Buca Ceza İnfaz Kurumu'nun önündeyim. Biraz önce e, içeride saate dair olarak İzmir İl Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanımız Şenol Aslanoğlu'yla e, ve aynı zamanda Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık'la görüşme fırsatı buldum. E, sık sık Buca Cezaevine gidip geliyoruz. Ne yazık ki e, mevcut olan e, seyirde aynı zamanda bunları da yaşamak zorunda kalıyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun bütün İzmir'e sevgi ve saygılarını öncelikle iletiyorum. E, bu haksız ve gerçekten de çok daha önemli bir şey var. Tutuksuz yargılanması gerekirken e, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Örgütü'nün başının içeride olması ne kadar büyük bir hezimet olduğunu e, tekrar beyan ederek bir an önce de e, bu işlemlerin sona ermesini talep ettiğimi de beyan etmek istiyorum. E, Şenol Başkanımız içeride dimdik ayakta sapasağlam duruyor ve e, duruşma gününü sabırsızlıkla hep birlikte bekliyoruz. Ve dışarıya örgütüyle tekrardan bir araya gelebileceği günleri de hevesle beklediğimizi de kendisinin de hevesle beklediğini de beyan etmek istiyorum. Tam bu noktada şöyle bir minik parantez açayım. Ee, dışarıda e, onu bekleyen evlatları var. Ee, dışarıda kocaman bir il örgütü var, kocaman bir İzmir var. Ve aynı zamanda şanslı olduğu kısım tabii ki de eşinin avukat olması, sık sık görüşme fırsatı buluyor olmakla beraber e, bir ailesi var ve bahsedilmiş olan iddiaların her birinin tutuksuz yargılanmaya gerekli olduğunda ortada olduğunu bir hukukçu olarak tekrardan ifade etmek istediğimde beyan etmek isterim. Yine keza hepimizin bildiği gibi dört aydan çok daha uzun bir süreden beri e, ne yazık ki cezaevinde olan ve hala daha iddianameleri hazırlanmamış olan İstanbul e, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve bütün mevkidaşlarımızla birlikte Mehmet Murat Çalık da bildiğiniz gibi İstanbul Silivri'den Buca cezaevine nakledilmiş ve ne yazık ki değerlerindeki e, oynamalar, geçmişindeki sağlık problemlerinden kaynaklı e, olarak e, var olan kan değerlerinin ne yazık ki kötüye gidiyor olması, çok ciddi kilo kaybı e, sebebiyle de tedavi altına alınmış, aynı zamanda tetkikleri yapılmıştı. Bu zamandan beri hepimiz en azından adli kontrolle ve ev hapsiyle karşı karşıya kalabileceğini, ev hapsi e, noktasında bir karar verilebileceğini düşünmüştük. Çünkü e, geçmişe dair olarak bu kadar ciddi sağlık problemleri olan bir kişinin içerinin nemiyle, neminden tutun da e, koşulları, yaşam koşulları, sağlıklı beslenmesi, Vesaire gibi e, bir doktorun e, bu şekilde bir kanser geçmişi olan bir hastaya tavsiye niteliğinde şunlardan uzak dur diye tavsiye edebileceği bütün olumsuz koşullara haiz şu anda kendisi içeride. E, doğal olarak da bu da sağlığını birebir tehdit e, altına alıyor ve bu nedenle de zaten e, bundan belli bir süre önce hastaneye sevki yapılıp bütün tahlilleri ve araştırmaları yapılmıştı. E, ancak dün itibariyle aldığımız karar gereğince tekrardan Buca cezaevine sevki gerçekleştirildi. Hepimiz gördük e, anneciğinin, ailesinin, ablalarının, eniştelerinin sadece bir el sallamak için mücadelelerini, o feryatlarını, bir annenin çığlığını hep beraber izledik. Televizyonlarda izlerken, ekran başında izlerken bile hepimizin yüreği sızladı, canı acıdı. Ee, ve oraya yani normal şartlarda iki tane ceza infaz memuruyla bir taksiye bile binip şuraya gelebilecekken, hiçbir tehlike arz etmiyorken koca ordunun oraya yığılarak e, o çıkışın yapılması, bir el sallamasından bile mahrum edilmesi, anacığına bir el sallamasından bile mahrum edilmesi hepimizin yüreğini dağladı. Bugün itibariyle gördüğümde tabii ki de çok doğal olarak bizler dışarıdaki vatandaşlar ve yurttaşlar olarak bir kan bağımız olmadan e, o yürek sızıntısını hisseden bizler içeride e, Mehmet Murat Başkanımız dün buraya geldiğinde tabii halsiz ve bitkin bir şekilde hani e, bir abdestini alıp iki rekat namaz kılayım e, derken ve ondan sonrasında televizyonu açtığında anacığını o şekilde ve o pozisyonda ve acile kaldırılmış şekilde duyunca yaşadığı hüzün ve stresi çok kat ve kat fazlasıyla da artmış durumda. Ee, bu, bu bir çaresizlik yaratmaktan başka bir şey değil. Bu aslına bakarsanız çok net tabiriyle söylüyorum. Ee, gerçekten zulüm artık. E, vicdana zulüm, kalbe zulüm, sağlığa zulüm, bir ailenin parçalanışına zulüm. İnsani olarak yapılabilecek en büyük işkence bir kadına evladı için, bir evlat için de anasının çekmiş olduğu zulmü ona dokunamadan, onunla konuşamadan, onu hissedemeden e, gördüğü ve hepimizin yürekleri dağlandığı şeyin onun birebir nasıl yaşadığını ve onda nasıl tezahür ettiğini herkesin düşünmesini istiyorum. Bir saniyelik her şeyi bir kenara bırakarak vicdanen o mukayeseyi yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Doğal olarak bu durumlar zaten hastalık seyri içerisinde olan, zaten bitkin düşmüş olan, zaten iyi beslenemeyen, zaten içeride bir sürü kötü koşullar karşısında olan bir hastanın, demiyorum tutuklunun, hükümlünün, bir insanın ekstradan bir de duygusal olarak bu şekilde hezimetle karşı karşıya kalması mevcut durumundan çok daha kötü hale getirdiği de muhakkak. Bu anlamda, bu anlamda bir an önce yetkili makamların Her türlü baskıdan ari, hukukun üstünlüğünü, anayasal hak olan yaşam hakkını esas alarak, ellerini vicdanlarına koyarak ve bu bütün anlatılanlar ve bütün yaşananlar dahilinde tekrar bir değerlendirmeyle birlikte gereğini ve hakkı sağlayabileceklerine olan umudumu tekrardan ifade etmek istiyorum. Çünkü bu artık bir insanın e, suçlu ya da suçsuz olduğu daha belli değilken, iddianame ortada yokken, e, tutuksuz yargılanması hatta gerekirken, yargılanmaması demiyoruz, tutuksuz yargılanması gerekirken bu şekilde eziyet görebilir hale gelmesi hiçbir hakkı haklı hale getirmiyor. Siyasetten uzak durarak, ideolojiden, başkalarının talimatlarından uzak durarak bütün hem meslektaşlarımı hem hukukçuları hem de sağlık çalışanlarını ve herkesi vicdanıyla kendi mesleklerini her şeyden ari ifa etmeye davet ettiğimi, naçizane bir yurttaş olarak talep ettiğimi beyan etmek istiyorum. Daha güzel günlerde, daha yaşanılabilir anlarda, daha adaletli yarınlarda buluşmak üzere.